Merhaba arkadaşlar, 10. sınıf coğrafya adım 14 Türkiye'de yerleşme ve nüfus 1 konusuyla 10. sınıf konu anlatımlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi adımımızın bulunduğu sayfaya gidelim ve Türkiye'de yerleşme ve nüfus, beşeri artık bunlar gençler. Türkiye'de nüfusun ve yerleşmenin dağılışını etkileyen faktörleri tabii ki baktığımız zaman nüfusun düzensiz dağıldığını görüyoruz bir haritaya. Tabii burada ikiye ayırıyoruz. Doğal yani fiziki, insanların yapmadığı faktörler gençler. Doğal yer şekilleri yani eğim, yükselti, eğim ve dağların kıyıya uzanışı nüfusun dağılışını etkileyen yer şekli özelliklerinden. Mesela dağlık ve engebeli yükseltisi fazla olan yörelerin nüfusu seyrek olacak. Çünkü dağlar dediğimiz gibi nüfusu seyrekleştiriyor. Buna karşın ova, yükseltisi az yerlerin nüfusu yoğun. Türkiye'de nüfusun %85'i kıyı ve iç ovalar ile alçak platolarda. Çünkü alçak yerlerin iklimi daha uygun. Yükselti çok fazla, yükseltinin fazla olduğu için de iklim koşulları elverişsiz ve bundan dolayı da sıcaklığın düşük olduğu, tarımın yapılamadığı yoğun kar yağışı ise ulaşımı etkilediği için buralar yoğun nüfuslu olmamış. Kışın uzun ve sert geçtiği yerlerde tabii sanayi, ticaret, evet buralarda. Dağların kıyıya uzanış biçiminde nüfusun dağılışında etkili olmuş. Örneğin dağların kıyıya paralel uzandığı Karadeniz ve Akdeniz'de nüfus kıyıda toplanmışken Ege'de dağlar kıyıya dik uzandığı için nüfus kıyı şeridinde aşırı yoğun değil, iç kısmında yoğun, yine de iç kısma göre daha da iç kısma gidebiliyor. İklim tabii ılık ve yağışlı geçtiği kışların bu Akdeniz kıyılarında genelde yoğun nüfusludur ama bunun dışında yağışın fazla olduğu nüfuslanmıştır fazla olduğu yerler. Tabii Tuz Gölü çevresi ve Konya Havzası'nda nüfusun seyrek olduğu yörelere rastlanır. Çünkü buralar Türkiye'de yağışın en az olduğu yerdir. Hani yine arkadaşlar kışlar uzun geçiyorsa tabii iklimden dolayı böyle bir durum ortaya çıkıyor. Toprak olarak tabii verimli toprakların bulunduğu ovalık alanlarda nüfuslanma fazladır tabii. Özellikle Çukurova, Silifke, Amik Ovası, Şanlıurfa, Batı'da Küçük Büyük Menderes, Gediz, Bakırçay, Güney Marmara'da Bursa ve Balıkesir çevresindeki ovalar, kuzeyde Çarşamba, Bafra ovaları nüfus yoğunluğu yoğun olan. Yani bunu mantık olarak da sizin çıkarabileceğinizi düşünüyoruz. Yani yer şekli düz olan, iklimi ılıman ve elverişli olan, işte ne bileyim toprağı verimli olan, su kaynakları mesela bol olan önemli yerlerde tabii ki nüfus yoğun iken su az, yağış az ise tabii ki nüfus seyrek olacak. Mesela Tuz Gölü ve çevresi Konya Ovası'nda seyrek nüfuslu olmasının temel sebeplerinden birisi yağışın az, toprakların tuzlu olması. İç Anadolu'daki nüfusun dağılışında akarsu ve yeraltı sularının dağılışı belirleyici olmuş. Güneydoğu'da da aynı şekilde. Beşer insandır, beşer şaşar. Tabii ki sanayileşmenin olduğu yerlerde nüfus yoğun olmuş. Bakın şu uyarı kısmını unutmayalım. Günümüzde doğal faktörün nüfus artışında daha çok etkili olduğu yerler geri kalmış. Doğal faktörler, yani bir ülkede nüfusun dağılışı daha çok yer şekillerine, iklime bağlıysa o ülke gelişmemiş iken Gelişmiş ülkelerde nüfusun dağılışında sanayi, ticaret, eğitim, sağlık gibi faktörler etkili. Yani bu tür ülkelerde gelişmişlik önemli. İç göçler, iş imkanının fazla olduğu yerler yoğun bir şekilde göç aldığı için nüfusları bayağı çok. Tek bir fonksiyon ya da birden fazla fonksiyonun gelişme olması nüfuslamada etkili olmuştur diyoruz. Şimdi burada uyarı, burayı unutmuyoruz. İç göç ülke içinde yapıldığı için ülkenin nüfus miktarını değiştirmez. Yani sizin sınıfınızda kişilerin oradan oraya, oradan oraya geçmesi sınıfınızın nüfusunu, sayısını değiştirmez. Yani Türkiye içinde de mesela Diyarbakır'dan, Erzurum'dan, işte Rize'den bir adamın İstanbul'a gelmesi Türkiye nüfusunu değiştirmeyecektir. Sanayinin dağılışı ile nüfusun dağılışı arasında sıkı bir ilişki var. Çünkü sanayi çok büyük bir iş imkanı oluşturuyor ve bundan dolayı Çatalca Kocaeli bölümünde ki İstanbul'un bulunduğu kısımdır, nüfus Türkiye'nin en yoğun nüfuslu yeri olmuş. Bunun da sebebi sanayiden dolayı iş imkanlarının fazla olmasıdır diyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun dışında Türkiye'de yerleşmeleri, önce şu tabloya bakalım, ondan sonra da ayıracağız. Kır dediğimiz hani küçük yerleşmeler, tarım hayvancılık, kent dediğimiz büyük yerleşmeler. Kır yerleşmeleri de köy dediğimiz kısma ayrılıyor. Köyler, köy altı yerleşmeleri, köyden daha küçük, devamlı ve geçici köy altı yerleşmeleri şeklinde. Devamlı olanlarda sürekli yaşam var. Geçici olanlarda her zaman yaşam olmuyor, değil mi? Geçici olanlar devamlı çiftlik, mahalle, divan, mezra iken geçici yayla, ağıl, kom, dam, oba. Dokusuna göre de burası önemli, toplu ve dağınık yerleşme şeklinde ayrılıyor. Kentlerde tarım, sanayi, maden, turizm, liman, idari şehir ve ulaşım şehri gibi kısımlar ayrılıyor. Burada arkadaşlar şimdi devamlı olanları, devamlı kır yerleşmelerini, köy altıyı çimdim diyeceğiz. Çimdim. Çimdim. Neymiş? Çimdim. Ne olmuş? Çimmişim ben. Yıkanmak demek Anadolu'da. Çiftlik, mahalle, divan, mezra. Hangileri devamlıymış? Çimdim. Çimdim. Yani yıkandım. Çiftlik, mahalle, divan, mezra. Bunlar devamlı. Geçici olanlar da od yak. Neymiş? Od yak. Ne olmuş? Od ateş demek. Ateş yak. Oba, dam, yayla, ağıl, kom. Od yak. Od yak. Od yak. Oba, dam, yayla, ağıl, kom. Oba, dam, yayla, ağıl, kom. Çiftlik, mahalle, divan, mezra. Bunlar da sürekli yerleşiliyor dedik. Şimdi konuya dalalım. Kır yerleşmeleri dediğim zaman arkadaşlar, ekonomik fonksiyonu tarım ve hayvancılık olan yerleşme, köy ve köy idare alanındaki kır yerleşmeleri olarak iki grupta denilir. Yani köy dediğimiz köy idari alanı dediğimiz köy altı, köyün altı, köyden daha küçük, köye bağlı. Köy, okul, cami, yaylak, baltalık, orman gibi malları bulunan Ve genelde hani nüfusları 2000'e kadar olan ve muhtarı olan yerleşmeler. Köy idari alanındaki kır yerleşmeleri dediğimizde köy altı. İdari açıdan köye bağlı. Köyün altı. Köyden daha küçük tek ev ve eklentileri yerleşme grupları ve mahalle şeklinde sınıflandırılan toplu ve dağınık yerleşmeler. Dokusuna göre kırsalları biz şöyle ayırıyoruz. Toplu ya da dağınık olarak ikiye ayrılıyor. Toplu yerleşmede adı üzerinde evler bir merkeze toplanmış. Daha çok yer şekillerinin sade olduğu fakat su kaynaklarının yetersiz olmasından dolayı su kaynakları çevresinde toplu yerleşmeler. İç Anadolu, Güneydoğu. Toplu yerleşme. İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da yaygın. Toplu. Herkes bir şeyin etrafında toplanmış. Yer şekli düz, su az. Akarsuyun etrafında toplanmak zorundasın. Peki dağınık dersek arkadaşlar, evler birbirinden uzak. Genellikle engebeli olduğu yerlerde tarım alanları dar ve parçalı. Bundan dolayı su kaynakları da bol olduğu için dağınık yerleşme oluyor. Özellikle Doğu ve Batı Karadeniz'de dağınık yerleşmelere rastlanabiliyor. Şimdi Türkiye'de toplu yerleşme, step iklimi yaygın, bozkır yaygın, tahıl tarımı küçükbaş, iç bölgeler ya İç Anadolu toplu. Ne bileyim yağış az, yer şekilleri sade, tarımda makine kullanımı daha fazla, tarım alanı, ekim alanları geniş. Dağınık yerleşme Karadeniz. Yani o zaman şöyle diyeceğiz arkadaşlar. Toplu İç Anadolu, Güneydoğu, dağınık Karadeniz. Toplu İç Anadolu, Güneydoğu, dağınık Karadeniz. Şimdi köy idari alanındaki kır yerleşmeleri, yani köy altıları da ikiye ayırmıştık. Sürekli ve geçici olarak ikiye ayrılıyor. Şimdi sürekli olanlar çimdim, çimdim, ben sürekli çimerim, ben sürekli yıkanırım. Çiftlik, mahalle, divan, mezra. Mezra, önce şunları bir görelim. Bir köyden ayrılmış fakat idari fonksiyonu olmadığı için ayrı bir köy değil. Köyün dışında tarım yapılıyor genelde. Hayvancılık da yapılır. Tabii ki zamanla mesela hani bu büyüdüğü zaman köye dönüşebilecek tabii ki. Köyden ayrılma sebebi otlak, tarım alanı, su kaynağı temini veya sosyal bir takım neden. Dışlanmıştır adam. Ne olmuştur? Kavga etmiştir. Dışlamışlardır, gitmiştir köyün dışına. Hem hayvancılık hem de tarım yapılır. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da yaygın. Mezra sürekli yaşıyorlar abicim orada. Mezra çimdim zaten ben. Çiftlik, geniş tarım alanı lazım burası için. Tarım arazisinden oluşuyor. Bazılarında yalnızca tarım, hayvancılık da yapılıyor ama her ikisi de birden yapılır ve sürekli yerleşmek zorundasın. Köyün dışında çiftlik, Ali Baba'nın çiftliği mi burası? Değil mi? Geniş tarım arazilerine ihtiyaç var. Yer şekilleri sade olmalı. Adana, Hatay, mesela özellikle Trakya çevresinde yaygın. Mesela Karadeniz'de çiftlik olmaz. Niye? Tarım alanı yok ki öyle çok geniş. Yani geniş olmalı ki hani çiftlik olmasına değsin.
Diğeri mahalle ve divan. Yer şeklinin engebeli olduğu yörelerde dağınık yerleşmenin gereği olarak köy birkaç ev grubundan oluşur. Her biri mahalle, evet. Divan yerleşmesi deniyor. Batı ve Karadeniz'de yaygın. Geçici de odyak. Odyak, ateş yak, oba, dam, yayla, ağıl, kom. Yayla en güzeli burada. Geçicinin en yaygınıdır. Dağlık ve engebeli arazinin yaygın olduğu Kuzey Anadolu yani Karadeniz'de ve Toroslar'da yaygın. Yaylacılık daha çok önceki yıllarda geleneksel hayvancılık faaliyeti için kullanılırdı. Son yıllarda tabii turizm, dinlenme, eğlenme, yayla şenlikleri değil mi? O amaçla da yaylacılık yapılmış. Ağıl hayvancılıkla uğraşan her yerde rastlanır. Yaz aylarında yapılıyor. Kom Doğu Anadolu'da yazın hayvanları otlattığı yer. Dam Ege'de hayvancılık yapılan yerleşme. Oba'da Toroslar'da göçebe çobanların çadır kurarak hayvanlarcılık yaptığı, hayvanlarını otlattığı yerler. Uyarı: köy altı yerleşmenin ortak özelliği yaz aylarında hayvancılık faaliyetleri yapılmaktadır buralarda. Kırsal kesimde konut yani ev tipleri, mesken tiplerine baktığımız zaman arkadaşlar kırsal kesimdeki en önemli olay burada iklim ve bitki örtüsüne bağlı. Doğal çevrenin şartları, doğal faktörler. Mesela Karadeniz'de orman geniş olduğu için ahşap. İç Anadolu ve Güneydoğu'da orman yok olduğu için, çok az olduğu için kerpiç, topraktan evler. Akdeniz'de de taş evler. Kalkerden dolayı Antalya'da taş evler. Ama işte Doğu Anadolu'da da çok mesela dağlık olduğu için dediğimiz gibi taş evler yaygın. Ahşap Karadeniz, kerpiç İç Anadolu, Güneydoğu. Toplu İç Anadolu, Güneydoğu, dağınık Karadeniz. Ekonomik durumun iyi olduğu yerlerde de beton evler yapılıyor ki Marmara'da olduğu gibi. Kent dediğimiz zaman nüfusu artık fonksiyon olarak çeşitlenmiş, nüfusu 10.000'i geçmiş olan, değil mi? Daha nüfus sayısı fazla ve bundan dolayı nüfusu çok olan kentlerdir. Artık tarım, hayvancılık dışındaki fonksiyonlar da gelişmiştir faaliyet olarak. Ne bileyim birçok fonksiyon, ticaret biraz daha iyidir. Sanayi fonksiyonu olabilir. Değil mi? Türkiye'de özellikle Karabük, Ereğli, İskenderun demir çelik sanayisinin geliştiği, Kırıkkale savunma, Seydişehir alüminyum sanayisi, otomobil çevresi olarak Bursa gibi mesela verilebiliyor. Göçe sahne oluyor tabii ki buralar. Sanayileşme şehirleri olmazsa olmaz bazı özelliklere sahiptir. Yoğun bir sanayi ürünü üretimi ve ulaşımın gelişmiş olması. Tabii ki yoğun bir sanayi üretimi, ulaşım gelişecek, ticaret hizmet sektörleri. En örnekler İstanbul, İzmit, Bursa, İzmir, Manisa, Adana gibi şehirlerde sanayiye örnek verilebiliyor. Yine madencilik dediğimiz zaman tabii ki Zonguldak ilk aklımıza gelen, değil mi? Daha az gelişmişken Karadeniz'deki birçok kent Zonguldak buna. Batman deyince petrol ilk aklımıza gelecek. Malatya ve Elazığ'da dediğimiz gibi birçok mesela demir ve aynı zamanda Elazığ'da krom yatakları ve birçok maden bakır yataklarından dolayı gelişmiş. Ticaret tabii ki Kayseri ve Konya eskiden beri birçok ticari fonksiyona sahip olmaz. Ticaret yolları üzerinde İstanbul, İzmir, Trabzon, Mersin ve Samsun'da tabii liman fonksiyonu ile birlikte önemli. Turizm fonksiyonu dediğimiz zaman turistik faaliyetler. Şimdi Antalya burada en önemlilerinden birisi. Yine Nevşehir peri bacaları ile ilgili. Bodrum, Marmaris, Kuşadası ve Çeşme ise deniz turizmi ile ön plana çıkan kentlerimizden.
Demiştik. Yani zaten onu mantık olarak düşünebilirsiniz. Tarım da hani bir şehrinde fonksiyon olabiliyor. Mesela Edirne'de yağ sanayisi, ayçiçek yağı. Adana'da pamuklu dokuma, Rize'de çay falan. Yani bunlar tarım kentleri. Salihli, Akhisar, Söke, Ödemiş, Rize, Çarşamba, Bafra, Ordu, Giresun. Bunlar tarım kentlerine örnektir. Hinterland'ın arkadaşlar şehirlerin gelişmesine etkisi. Hani size şurada bir kıyam olsun dedim. Üniversite sınavında çıkan bir özelliği size bir paylaşayım dedim. Hinterland ne demek? Bir limanın art bölgesi, gerisi sanayi, ticaret etkinlikleri, tarımsal üretim ve madencilik faaliyetlerinin yayıldığı alanı ne kadar genişse liman o oranda gelişir. Yani hinterland bir limanın gerisinde onu besleyen alan demek. Limanın iç kesimlerle olan bağlantısı iyi olmalı ki bölgesinde güçlü bir ekonomiye sahip olabilsin. Yani burada demiryolu bağlantısı çok önemli. İstanbul, İzmir, Samsun, İskenderun ve Mersin limanlarının hinterlandının geniş olması evet bu şehirlerin gelişmesinde etkili olmuş. Ama mesela Sinop Limanı ki Karadeniz'in tek doğal limanı olmasına rağmen Sinop Limanı neden gelişmemiş diye soru sorulduğu zaman da diyeceğiz ki Sinop Limanı gelişmemiştir. Çünkü hinterland dediğimiz art bölgesi iç kesimlerle ulaşımı zordur diyoruz. Şimdi şu yani şöyle birkaç soru çözeyim hadi size kıyam olsun yine. Paso kıyak yapıyoruz. Hadi bakalım. Yukarıda arasında bulunmaz. Şimdi Çeşme turizm şehridir. Aa, turizm yok burada. Gitti. A şıkkı. Bursa sanayi şehridir. Değil mi? Bursa oradan gitti. Salihli maden şehridir. Tarım şehri aynı zamanda. Tarım şehri. İzmit sanayi şehri. Doğru mu arkadaşlar? Karma da olabilir Bursa ile birlikte. Soma maden şehri. Tabi bunlar var ama Çeşme turizm şehri olduğu için. Hani burada tek tek Bursa karma, İzmit karma. O da olabilir. Soma maden üzerine linyit yatakları var. Salihli tarım şehri. Ondan dolayı cevabımız Çeşme turizm olduğu için ve orada olmadığı için de oradan cevabımızı oraya yapıştırdık. Ekonomik faaliyetlerde çok fonksiyonluluk gözlenmez. Yani birden fazla fonksiyon gözlenmez. İstanbul her şeyi sayarsın abi İstanbul'a. Ticaret, sanayi, turizm, ulaşım hepsi var. Kültür. Bursa hepsini sayarsın. Tarım, sanayi, ticaret. İstanbul'a tarımı saymadık, Bursa'ya sayarız. İzmir, tarım, sanayi, ticaret, liman, Adana hepsini sayarız. Zonguldak maden şehridir hocam. Onun için çok fazla fonksiyonu diğerlerine göre yoktur diyoruz ve arkadaşlar böylece konumuzu bitiriyoruz. Hepinize iyi çalışmalar.